There's a brand new sound going round here at night. Anytime there's a two guitar and a man in the bed, stop on dropping it all the bed. There's a rockabilly riddle, man's really gone. There's such a and that got us at all.
Merhaba, Rakı Mezelerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videomuzdan önce iki video daha yayınladık. Her videomuzda 4 tane farklı meze tarifini pratik bir şekilde size yapmayı öğretiyorum. Bu video serimiz daha devam edecek. Yaklaşık bir 12 ila 16 arasında bir video yapacağız ve her birinde soğuk ya da sıcak meze tariflerimiz yer almaya devam edecek. Alkol kullanmıyorsanız da normal sofralarınızda herhangi bir içeceğinizin yanında da bu mezelerinizi severekten yapıp tüketebilirsiniz. Bu haftada bayat ekmek geleneğimizi bozmuyoruz ve bayat ekmek içi kullanılaraktan bir tarif daha yapacağız. Haşlanmış tavuk göğsü ince ince didikledik. Biraz bayat ekmek içi sarımsak ve yoğurtla karıştırıp içerisine de bir miktar ceviz takviyesi yaparaktan bir Çerkez tavuğu mezesi yapacağız. Bu mezenin lezzetine bayılacağınıza eminim. İkinci mezemiz patlıcanla olacak. Ben patlıcanlarımı önceden soydum. Tuzlu suyun içerisinde beklettim. Kara suyunu ve acı suyunu iyicene saldı. Şimdi fazla suyunu da süzdükten sonra ocağımın altını açıyorum. Patlıcanlarım kızarırken o kızarma süresinde ben diğer mezelerime başlayacağım. Patlıcanlarımızı ocağımıza gönderdik. Şimdi güzelce kızarana kadar yağımızda tutacağız. Patlıcanlarım orada kızarırken ben de Çerkez tavuğumu hazırlayacağım. Bunun için bir tane tavuk göğsünü iyice haşlayıp gördüğünüz gibi iyice didikledim. Şimdi bu didiklediğim tavuklarımı bir karıştırma kabımın içerisine koydum. Üzerine yarım çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığının ucuyla pul biber, bayat ekmek içi 3 ya da 4 dilim kadar bayat ekmek içi kullanacağım. Ben öncesinden bayatlayan ekmeklerimi bu şekilde un ufak hale getirip bir saklama kabında buzdolabında saklıyorum. Elimin altında sürekli bir bayat ekmek içim bulunuyor. Siz de eğer bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirmek isterseniz benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Bayat ekmek içlerimizi de içerisine gönderdikten sonra bir diş sarımsak, küçük bir sarımsak rendesi veya döveceğinizde dövebilirsiniz de. Ama o minik sarımsak rendeleri çok daha pratik oluyor. İnce kısmıyla içerisine rendeliyorum. Taze limon suyu. Bundan bir tatlı kaşığı kadar suyumdan alacağım.
Üzerine gezdireceğiz. Ve mezemizin olmazsa olmazı süzme yoğurdumuzdan bir büyük dolu kaşık süzme yoğurdumu gönderiyorum. Ve tüm malzememi güzelce harmanlayacağım. Görüntüsü aynen bu şekilde iyicene harmanlanıyor ve mezem hazır. Meze tabağıma alıyorum. Siz isterseniz içine de koyabilirsiniz ama ben hem dekoratif olması için hem de daha da güzel durduğu için birkaç tane büyük cevizi içerisine, üzerine incece kıyacağım. Mezemin üzerine bolcana cevizle dolduruyorum. Birinci mezemiz tamamdır. Bunu kenara alalım. Bu esnada ikinci mezemizin patlıcanları da kızarıyor. Patlıcanları minik minik tabla zarı boyutunda kesip hazırlamıştık. Onları güzelce kızarttık. Şimdi patlıcan mezemizin domates sosunu hazırlamaya geldi. Bir tane kabuğu soyulmuş orta boy domatesimizi incecik doğruyoruz. Sonrasında bir büyük diş sarımsak. Bunu da gene aynı şekilde incecik doğrayacağım. Biraz dişe dokunur şekilde doğruyorum. Çok fazla böyle ezip parçalamanıza gerek yok. Tavama gönderiyorum. Ve bir çorba kaşığı kadar da domates salçası. Hepsini aynı anda kavuracağım. Üzerine bir tık kekik ekliyorum. Yaklaşık bir çay kaşığının ucuyla ve hafif bir acılık vermesi için de bir çay kaşığının ucuyla da pul biber ekleyip ocağıma gönderiyorum. Evet, bu esnada patlıcanlarım da gayet güzel şekilde kızardılar. Şimdi yağımızın içerisinden çıkartıyoruz. Ve sosumuzu ocağımıza alıp üzerine bir miktar zeytinyağı, yarım çay kaşığı kadar tuz ve güzelce kavurmaya başlıyorum. Domateslerim yumuşayana kadar bunu pişireceğim. Domateslerim yumuşadıktan sonra kızartmış olduğum patlıcanlarımı da sosumun içerisine gönderiyorum.
Ve sosumu çekmesi için bir miktar karıştıracağım. Ve domates soslu patlıcanımızın da pişirmesini tamamladık. Domates soslu patlıcanımız da pişti. Şimdi bunu meze tabağımıza alıyoruz. Bu sıcak bir meze. Ama bunu soğuk da tüketebilirsiniz. Ben şahsen soğuduğunda daha da çok seviyorum. Emin olun şu anda o sarımsak ve domatesin kokusu ye beni diye çığlık atıyor. Ve son olaraktan da üzerine hafif bir dokunuş olması için bir tane maydanozumla bir dekor yapacağım. İkinci mezemiz de tamam. Şimdi çok çok basit bir meze tarifimiz daha var. Turşu. Karışık turşu mezesi. İsterseniz acılı, isterseniz acısız, nasıl seviyorsanız bunu yapmanız mümkün. Ama bunun için mutlaka elinizin altında közlenmiş biber turşusu ve mantar turşusunun olması lazım. Bununla alakadar bir tane video yayınladık. Pratik turşular diye içerisinde 3 farklı turşu tarifi verdik. Şimdi mantar turşusunu nasıl yaptık? Hızlıdan bir ona bakalım. Mantarlarımızı 5 dakika pişirdik. Şimdi fazla suyundan süzüyoruz. Ve vakit kaybetmeden direkt sıcağıyla mantarlarımı kavanozuma alacağım. Şimdi bu kavanozum içerisinde hemen hızlıdan bir harmanlamasını yapacağım. İlk olaraktan içerisine 4 diş sarımsak kalın kalın dilimliyorum. Ve 1 çay kaşığı dolusu tuz. Sonrasında içerisine 1 çorba kaşığı kadar beyaz balzamik sirke, bir miktar içerisinde harmanlıyorum ve küçük kavanozlarıma bölüştüreceğim. Sonrasında üzerlerine geçecek kadar limon sosu kullanacağım. Ve kapaklarını güzelce kapatıp bir gün kadar içerisinde olgunlaşmasını bekleyeceğiz ve tüketmeye hazır olacak. Evet, şimdi sıra geldi turşu mezemizi oluşturmaya. Mantar turşumdan 3-4 tane mantar turşusu çıkaracağım. Bunlar minik minik olduğu için ekstradan doğramamıza gerek kalmayacak. Bir kaşık dolusu mantar turşusu.
Bir kaşık dolusu közlenmiş biber turşusu. Ben buna çok yakıştırıyorum. Beyaz lahana turşusundan birkaç parça alıp ince ince içerisine doğrayacağım. Ve biberle yeşil zeytin. İki tane de biberli yeşil zeytinimi halka halka doğrayıp malzemelerimle harmanlayacağım. Lahana turşunuzu mümkün olduğunca ince uzun olaraktan doğramaya özen gösterin. Böylelikle yemesi çok daha zevkli olacak. Biberli zeytin turşularımı da halka halka doğruyorum ve karıştırma kabımın içerisine gönderip güzelce harmanlayacağım. Ve içerisine de biraz bir renk katması için bir iki dal maydanozumdan ince ince kıyacağım ve meze tabağıma alıyorum. Ve karışık turşu mezem de hazır. Çok güzel bir lezzeti var. Hem içerisinde közlenmiş biberin o ayrı lezzetini alıyorsunuz. Hem o minik mantarların lezzeti, üstüne kıtır kıtır beyaz lahana tamamıyla bir turşu lezzeti bombası oluyor. Özellikle rakı sofralarında turşular biliyorsunuz çok tutulur. Rakı turşuyu keser, turşu rakıyı keser, kardeş kardeş geçinirler. Üçüncü mezemiz de hazır. Ve son mezemiz, bu da sıcak bir meze olacak. Bir tane tava ediniyoruz. Tavamızın içerisine iki tane kabuğu soyulmuş orta boy domatesimi ince ince doğrayacağım. Tavamın içerisine direkt gönderiyorum. Sonrasında bir çay kaşığı dolusu kekik. Acılı bir meze yapıyoruz. Bu yüzden acı pul biber bir çay kaşığı, bir çorba kaşığı dolusu domates salçası, bir tutam maydanozum var. Bunu da ince ince içerisine kıyıyorum. Ve acılı ezmemizin acılığına acılık katacak olan kurutulmuş acı biberlerim var. Bundan isterseniz bir iki tane, isterseniz de bir tanenin yarısını kullanabilirsiniz. Bir hayli acı olduğu için ben bunun sadece bir tanesini kullanacağım. Bunu da içerisine ince ince mümkün olduğunca fazla elime değdirmeden kıyıyorum. Çünkü acısı elden bile çıkmıyor. Böyle çekirdekli haliyle direktman karışımıma gönderdim. Şimdi bunu ocağımıza alıyoruz. Ocağımın altını açtım. Üzerine bir çorba kaşığı kadar fazla abartmadan zeytinyağı ve domateslerim yumuşayana kadar acılı ezmemi pişireceğim.
Evet, acılı sıcak ezmemiz de gayet güzel bir şekilde pişti. Artık ocağımızın altını kapatıp servise alabiliriz. Evet, sıra geldi son mezemizi de servis tabağımıza koymaya. Bu acılı sıcak ezme gerçekten bağımlılık yaratacak kadar güzel bir şey. Benim favorilerim arasında yer alıyor. Özellikle böyle acı lezzetler gerçekten çok seviyorum. Evet, 4 mezemizi de mükemmel bir şekilde bugün de hazırladık. 17-18 dakika bu mezeleri hazırlamanız için yeterli oluyor. Biz arada işte sağ solu toparlamak olsun, git gelimiz olsun derken videoyu ufak tefek kırpıyoruz ve şimdi çok güzel bir sıcak acılı ezme yaptık. Mükemmel bir lezzet var gerçekten. Yani denediğiniz zaman kesinlikle pişman olmayacaksınız. Balık restoranlarında veya et restoranlarında isteyebileceğiniz çok güzel bir turşu mezesi, karışık turşu mezesi hazırladık. Közlenmiş biber, mantar ve birkaç farklı turşu kullandık. Özellikle çalışmış olduğum balık restoranında bu meze gerçekten çok tutuluyordu. Ve minik minik patlıcanlarımızı sarımsaklı domatesli sosla beraber harmanlayıp güzelce sosumuzu etirdik ve harika bir patlıcan ezmemizi yaptık. Bunu hem sıcak hem de soğuk tüketebiliyorsunuz. Bu da harika bir meze. Ve son olaraktan da çerkez tavuğu yaptık. Ben cevizlerini üzerine bol miktarda koymayı seviyorum. Hatta en son dokunuş olaraktan da biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Ama bu sizin tercihinize kalmış tabii. Ve bayat ekmek değerlendirmemizde de güzel bir çerkez tavuğumuzla da bugünkü rakı mezeleri videomuzu tamamlamış olduk. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorumlar bölümüne bir selam dahi olsa, bir gülücük bile olsa yorum bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Instagram hesabımızdan da yaptığımız videoların veya hazırlıkların ön aşamalarını, ön bildirimlerini de takip edeceğinizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.